Bu videoda fail olan ebeveynlere bakacağız. Ama öncesinde kanala abone olmayı unutma. Ayrıca şurada bir yerde bir leke görüyor musunuz? Ben şu an lekeyi görebiliyorum. Siz görebiliyor musunuz? Abi bu leke ne lekesi biliyor musun? Dünyanın en saçma dizayn hatasının lekesi bak. Bu leke, leke çıkarıcının lekesi. Abi evde şöyle bir şey buldum. Bak diyordu ki işte leke varsa ellemeyin. Bunu üstüne püskürtün, 3 dakika bekleyin, silin. Al. Abi leke gitti de bunun kendi lekesi kaldı. <laughs> Çok saçma değil mi? Leke çıkarıcının lekesi yani. Abi sence çocuğun arkasından kaydıraktan kayma mantıklı mı? Geliyor bowling topu gibi. Aldı çocuğu götürdü. <laughs> Sence mantıklı mıydı abi? Çocuğu altına bir alsan bir ezsen bitti yani. Eşimin tek bir görevi vardı. Aha, Hulk. Hulk senin eşin mi? Geliyor, çocuğu eğlendirmeye geliyor. Ayağa takılıyor, düşüyor. <laughs> Koskoca Hulk yerlerde. Kalkamıyor. <laughs> Hey, çocuğun üstüne düşüyor bir de. Bari git başka yere düş. 6 yaşındaki çocuğunuza asla Clippers ne o, tıraş makinesi mi, onu vermeyin diyor. Abi ne yaptın? Hayda. Başlığını çıkarmış. Abi sen gerçekten çocuğa mı güvendin saçımı kes diye? <laughs> Başlığı çıkarmış, sıfıra vurmuş kafayı. <laughs> Abi hiç fark etmedin mi? Bak o hani başlık olmayınca bir farklı gelir falan. Çok kısa kesildiğini fark etmiş olman lazım. Hemen gülmeye bir mola veriyoruz. Şuraya bıraktım veteran kanalı. Oraya da abone olmayı unutmayın. Orada desteklerinize çok ihtiyacım var. Bildirimleri açarsanız da iyi olur. Bu abinin tek isteği aslında çocuğunu güldürmekti. <laughs> Ama çocuk demek ki unicornlardan hoşlanmıyor abi. <laughs> Nasıl ağlamaya başladı ya? Bu ne? Çocuk neyin pedalını çeviriyor? Abi çocuk milkshake oldu abi. <laughs> Abi çocuk arkada kendinden geçti. <laughs> Nasıl sallandı çocuk? Çocuğunu etkilemeye çalışıyorsun ama bir şey oldu. Tamam, evet, çok güzel. Evet. Aha. <laughs> Çocuğun suratına nasıl püskürttün abi onu ya? <laughs> Çocuk çok etkilendi var ya. Bir daha sana güvenmeyecek. <laughs> Şov yapacağım diye çocuğun suratına tükürdün ya. Uçak geliyor. Evet, uçak gidiyor. <laughs> Uçak yok. Abi çocuğun uçağını niye kırdın? Bak fiu dedin geldin kırdın. <laughs> Ne gerek vardı? <laughs> Abla tamam bak bebek gidiyor. Bak bebeği kapattı içeri. Şimdi bebeği arayacak. Aha şu an. Ha şu an fark etti ki bebeği içeri kilitlemiş. <laughs> Abi evde bir bebek varsa ya havaya değil bak, karşıya değil, yerlere bak. Çünkü hani bebek yerlerden <laughs> gidiyor. Sen onu görmesen kim bilir neler olabilirdi. Yanlışlıkla oğlunu aya gönderdi. Abi atlamayın. Yapma. Atlama, hayır. 3, 2, 1. <laughs> <laughs> Çocuk nereye gitti? Başka parkura geçti çocuk. Abi öyle mi atlanır ya? Amca ayrıca sen de niye tutamıyorsun? Buradan gelmesini bekliyordun. Bak çocuk böyle uçtu. Böyle arıyorsun bir de ya. Teyze ne yapıyorsun teyze? Teyze başın döner teyze. Bak çocuğu düşürürsün. Ben biliyorum başımıza gelecekleri. Çocuğun başına bir şey gelecek. Yeter, miden bulandı, başın döndü teyze. İn. Yavaş in ama. Çocuğun üstüne inme. Dikkat. Gidiyor. Gidiyor. Gidiyor gönlümün efendisi. Durdurun, onsuz olamam. <laughs> Teyze dur artık ya. Bir yerde kendini salsaydın daha az demeye çalacaktın ya. Ne oldu? Aha. <laughs> Hem top kafasına geldi hem de çocuk koluna vurdu ya. <laughs> İkili fail. Bunu nasıl başardın abi? Bak hem top suratına geliyor, çocuk da dirseğine vuruyor. Ah ne acımıştır o şimdi. Sonunu bekle. Çocuklardan biri düşecek. <laughs> Ne kadar basit oldu ya. <laughs> Abi o valiz ters çevrilir mi? Bak zaten normal zamanda valizi ters çevirince düşüyor zaten. Bir de üstünde çocuk var ya. Çocuğun eğlenmediğini fark etmemiştim. <laughs> Çocuk hiç eğlenmedi. Abi çocuk eğlenmiyor. <laughs> Çocuk eğleniyor sanıyor. Çocuk bana nasıl kurtarın beni diye bakıyor ya. Abi sen o çocuğu şimdi onların içine atacaksın ve kaybolacak. <laughs> Neyse çok bir şey olmaz herhalde ya. Sonuçta yaprak yani, hani aralardan hava giriyordur. <laughs> Hemen de kurtarabilirsin. Günün fail'ı. Bebek var, bebek yok. Bebek nereye düştü ya? <laughs> Pusetin içinde bebek nereye düştü ben onu anlamadım. Yemeğini falan koydu abla. Sonra çevirirken galiba pusetin içinde düştü. Hey hey, birisi şu çocuğu durdursun. Midesi bulandı, başı döndü. Durdurun onu. Hadi, aha diğeri. <laughs> Diğeri gitti. <laughs> Hayda. Gerçi abla ne yapabilirdi ki yani? Hani aynı anda iki yerde bulunamayacağına göre birinden birine yardım etmesi lazımdı. Çocuk var. Abla var. Çocuk kafayı çöpe vurdu. Düştü. Evet. Ya çok garip bir videoydu ya. <laughs> Çocuk geldi geldi kafayı çöpe vurdu. Sen ne yapıyorsun abi? Aha kontrolü kaybetmiş. Aha çim biçme makinesinin kontrolü kaybetti abim. Abi gidiyor. <laughs> Makinayı tut. Ya da bırak makinayı. Ama bırakma, bilemedim. Bilemedim ne olacak acaba? Ağacı mı çarpacak? Hah durdu. Oh. <laughs> Gerçekten bak bir oh çektim ya. Arabada iki tane çocuk gördüm. Yok üç mü? Tamam. Aha. Aa, nereden geldi bu? Abi camı niye açtın? Çocuklar korktu ya. Aa, gerçi korkmuş gibi değil. Bir tanesi çok eğlendi. Yok hiçbiri eğlenmemiş. <laughs> Hepsi çok korkmuş. Ben gülüyor sandım ya. Abi kendi camını açsana. Çocuklarınkini niye açıyorsun? Çok yakındı. Çocuk düşecek. <laughs> Abi yapmasana. Abi. <laughs> Oha! Hem düşürdü hem de Spider-Man gibi nasıl yakaladı. O nasıl bir refleks abi? Suya kim düşecek? Çocuk düşmese bari. Ah abi. Oo, ne pis oturdun oraya. Oo, sizin gezinti iptal, hastane yolu göründü. Bu adam çocuğuna ulti atıyor. Bakın şimdi. Bak elinde oyuncak vardı. Attı çocuğu, kapanladı ya. <laughs> Kapan ultisi attı resmen. Bu nasıl bir şeydi abi, sen çocuğa niye ulti attın? Babam videoya çekmemizi istedi. Aha gidiyor. Teyzeyi düşüreceksin. Teyzenin ne suçu vardı ya? <laughs> Keşke ben de orada olsaydım. Çok eğlenceli görünüyor. Garibim olan teyzeye oldu ya. Sen normal normal kayarken bir anda arkandan biri geliyor, seni aşağı çekiyor. Twister oynanıyor. Aha. Aha bir şey olacak. Ne o? Ha, Apple Watch 911'i aramış. Çünkü adam Twister'da düştü ya daha demin. Polisi aramış saat. Oha. <laughs> Abi sen de saati çıkarsana. Aklınızda bulunsun, bu tarz oyunlarda böyle bir şeylerde falan işte takmayın yani. Bebek. Bebeği nereye attın ya? Markette yastıkların içine bebeği niye attın? Ya çok saçmaydı bu. <laughs> Çok saçma bir hareket değil miydi? Abla bebeği niye atıyorsun içine? Çok da tatlı çocuk ya. Anne babamı uyuttum. Ha. <laughs> Çocuğu uyutamamış, kendi uyumuş ya. Çocukta da bir gram uyku görünmüyor yani. <laughs> Abicim görevini başarıyla tamamladın, tebrik ediyorum. Saçma bir fikir geliyor sanki. Saçma bir fikir geliyor sanki. Tamam. Evet. Bak çocuk bile farkında, ne kadar uzaktan izliyor. Heh, onun içine mi? Oh. Şimdi karıştırmak için daldır. Bas tuşa abi. Bas tuşa, fışkırsın. Bas. <laughs> Olan çocuğa oldu ya. Çocuk çünkü dibinde bak böyle duruyordu. Babası kafasına böyle pompa geçirmiş. Aha. <laughs> Kafada kaldı. <laughs> Abi yandan sok. Bak öyle çekme. Yandan şöyle tırnağa tak. Hava aldığı zaman çıkar zaten. <laughs> Oha. Bir şey diyeceğim, ciddi ciddi uğraşıyor mu? Eğer öyle bir şey olursa aklınızda bulunsun. Bak yandan havayı aldırdığın zaman bitti. Eşim kızımızın kafasına içecek döktü. Tamam, yemekler geliyor, evet. <laughs> Olan çocuğa oldu ya. Kola döküldü çocuğun kafasına ya. <laughs> Abi bir de hiç çaktırmıyor bak. <laughs> Kesin içeri gidip şey dedi o. Aa, kola mı dökülmüş? Aa, nereye dökülmüş? Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Fail olan ebeveynlere baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Şu kanallara da hepinizi bekliyorum. Şimdi bu videolarda izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.